İşte biyopsi sonucunu bekliyoruz. Yakında iyi mi kötü mü belli olur ama ben önden seninle bir konuşmak istedim.
Ben eminim kötü bir şey olmayacak. Zaten küçük bir şişlik diyorsunuz. Onu da almışlar.
Eşimde de böyle başlamıştı. Neyse. Beni teselli et diye çağırmadım seni. Ben Ege için endişeleniyorum. Yoksa ölümden falan korktuğum yok.
Memduh Bey, rica ederim o kelimeyi ağzınıza almayın. Siz bana İnci'nin emanetisiniz. Ve o dönem ben yani siz bana güç verdiniz. Dimdik, sağlam duruşunuz, bu sağlamlığınız. O yapabiliyorsa ben de başarabilirim dedim.
Sadece Ege yüzünden. Başka bir seçeneğim olmadığı için dik durabildim ben. Başka kimsesi olmadığı için. Ve şimdi belki de...
Gerekirse yurt dışına gideriz. En ileri tedaviyi buluruz. Artık her şeyin bir çaresi var. Naci'den biliyorsunuz.
Evet. Sağ olsun o da çok yardımcı oldu bugün bana.
Naci mi? Keşke beni arasaydınız. Hayır, onda araba falan da yok. Rahat ederdiniz diye diyorum. Neyse. Bence kötü bir şey olmayacak.
İnşallah. Sonuç iyi de olsa, kötü de olsa... bu korku bana bir şey hatırlattı. Ben gittikten sonra aileden geriye kimse kalmayacak. Evet biliyorum belki Neriman var ama bir büyüğü, sığınabileceği, onu kollayacak kimsesi olmayacak. Senden ricam bu boşluğu doldurabilmendir. Evet biliyorum. Çok büyük bir sorumluluk yüklüyorum sırtına, farkındayım ama
Başkası yok diyorsunuz. Anlıyorum.
sırf o değil. Seninle ilgili emin olduğum tek bir şey varsa o da sevdiklerini ne olursa olsun koruyabilmendir. Ege'yi de bir parça seviyorsan eğer...
Seviyorum. Biliyorum ben bazen belli edemiyorum ama... Nasıl yapalım? Nereden başlayalım? Oturduğunuz evi ben onun üstüne yapayım. Önümüzdeki hafta noterle görüşeyim. Bir hesap açayım ona, hayat boyu yetecek kadar parası olsun. Başkanım ne yapalım? Özel sağlık sigortası var mı Ege'nin?
Yok, anlamadın sen. Ben sorumluluğunu al derken bunları kastetmedim asla. Abiden çok bir baba gibi yaklaşabilmeni istiyorum ona.
Onun ihtiyacı olan bu çünkü. Kimsesiz hissetmemesi.
Ben elimden geleni yapacağım. Sonuna kadar yanında olacağım. Bundan böyle daha yakından ilgileneceğim onunla.
Hayat bu, belli mi olur? Belki bir gün Neriman'la arası bozulursa
Hiçbir koşulla yalnız kalmayacak. Emin olabilirsiniz.
şimdilik kimse bilmesin. Özellikle de Ege.
Dede.
Sizin köyde kapı çalmak diye bir şey yok mu oğlum? Ne dalıyorsun odama?
Ne oldu? Niye gerginsin bu kadar ya?
Allah Allah. Gergin falan değilim. Nereden çıkarıyorsun?
Dede sende bir şey var. Bak eğer benden bir şey saklıyorsan şimdi söyle.
Yok oğlum. Aa, hadi ben yemeği ısıtayım, sen de sofrayı kur. Hadi, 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 hadi.
Tamam. Bu ne? Bu ne dede? Bunu nasıl saklarsın benden?
Ege daha bir şey belli değil.
Bana ne zaman söyleyecektin? Ha yoksa söylemeyecek miydin hiç? Saklayacak mıydın hep?
Tabii ki saklamayacaktım. Sadece sonuç kesinleşince söylemek istedim.
Ne kesinleşince?
Ha? Ne kesinleşince dede? Ölüp ölmeyeceğin mi? Ablamınki gibi aniden mi öğrenecektim? Öyle mi planladın?
Ege abartıyorsun. Ortada ciddi bir durum yok.
Niye sakladın o zaman benden? Niye yalan söyledin bana? Ben söyleyeyim mi sana niye? Sonuç iyi çıkarsa söyleyecektin, kötü çıkarsa da saklayacaktın hep. Biliyorum. Biliyorum.
Oğlum ortada bir şey yokken seni de endişelendirmenin bir manası yok. Sonuç belli olunca söyleyecektim işte.
Kim eşlik etti sana hastaneye giderken? Kim geldi seninle birlikte hastaneye benim yerime? Dur zahmet etme, onu da ben kendi çabamla öğrenirim. Her kimse artık çıkınca sonuç çıkar öğrenirim.
Oğlum dur. Ege.